Herkese yeni videodan merhabalar. Bugün günlük bir vlog çekmeyi düşünüyorum ve işte sabahtan başlayayım dedim. Şimdi makyaj yaparken biraz konuşacağız. Buna aslında bir beş on dakika önce karar verdim. Dolayısıyla yani uyandığım andan itibaren yataktan kalkma videosu falan yok. <laughs> Bir gün onlar da olur diye umuyorum. Neyse, sabah uyandım. Bu aralar taktım kafayı. Tekrar sağlıklı beslenmeye ve zayıflamaya ve birazcık olsun iyi görünmeye. İşte sabah yürüyüş yaptım. Ondan sonra duş falan aldım. Saçım hala nemli ve biraz böyle ıslak. Şimdi önümde birkaç bir şey var. Küçük küçük konuşarak makyaj yapmayı planlıyorum. Siz de bana eşlik edin istiyorum. Ay, ilaç içiyorum ya, takviye. Boğazımda kalıyor sürekli ya. Benim kaşlarım birazcık yamuk olduğu için ve bazı yerleri kendi kendine boşaldığı için onu dolduracağım öncelikle. Hiçbir şey yapmasam da gerçekten her gün yaptığım tek şey kaşlarımı doldurmak olabilir. Ve ben bunu yaparken M A C'in şu paletinde şurada gri bir far var, görüyorsunuz. <laughs> Onu kullanıyorum. Çünkü mesela kahverengi falan far kullanmışlardı daha önce. Ben o görüntüyü sevmiyorum. Sanki ya boyandığı çok belli oluyor. Bununla boyandığının belli olmadığını <laughs> düşünüyorum. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Gri far kullanmak daha mantıklı geliyor. Çünkü ben tamam, her ne kadar saçlarım kahverengi falan olsa da genel olarak yani mesela kaşıma baktığınızda kahverengi şeyi olan bir insan değilim yani. Alt tonu. Kaşlarım gayet koyu. Ve yıllardır da bu Yves Rocher'un üstünde hiçbir şey yazmayan şöyle kesik uçlu, şöyle yapmam yok mu? <laughs> Fırçasını kullanıyorum. Ya bugün öyle şey bir gün olmadığı için dehşet bir makyaj yapmayacağım. Sadece rozasealı bir cilde sahip olduğum için o kızarıklık görüntüsünden kurtulmak istiyorum. Arkadaşlar gerçekten rozasea ile yaşamak e, dünyanın en zor şeylerinden biri olabilir. Neden diyeceksiniz? Bakın. Mesela şu an ekrandan gördüğüm kadarıyla cildimin şu kısmında, yani burası daha kızarık, burası daha şey, bakın. Farkı görüyor musunuz? <laughs> Anında çok hassas yani. Hani çok hassas. Güleyim böyle bir şeye gerçekten komik bulup ve güldüğüm zamanlarda kıpkırmızı oluyorum. Ee, soğukta çok kızarıyorum, sıcakta çok kızarıyorum. Yani bir şeyler aşırıya kaçtığında ilk tepki gösteren yerim cildim, yüzüm. Eskiden üniversite zamanında makyaj yapmaya ve makyaj malzemelerine inanılmaz meraklı bir insandım. Böyle her şeyi alırdım yani. İnanılmazdı gerçekten. Topluyordum ya sürekli böyle hani e, o zamanki influencerları izleyip özellikle Görkem Karman falan. Böyle neyi beğeniyorlarsa koşa koşa gidip onu alan bendim. Kişilerden biri bendim. Teleskopik maskarayı kullanıyorum. Bence çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Şimdi cildimize geçelim. Gözlerimiz gayet. Bu arada kirpiklerime bakın. Nasıl?
Şimdi cilde geçelim. MAC'in Face and Body'sini kullanıyorum. C iki rengine. Bir tık bana koyu aslında ama bence yakışıyor. Ben öyle düşünüyorum yani böyle. Çünkü açık renk kullandığımda ruh gibi oluyorum. Bir de zaten bilen bilir yani bu çok bir şey kapatmıyor ya. Hani biraz koyu olması daha iyi oluyor. Önce şöyle yüzüme sıkıyorum. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Böyle. Dağıtmaya başlıyorum. Bir de bugün günlük vlog çekmek istememin sebebi, ben söyleyeyim size. Şimdi Baran geliyor ve onunla dışarı çıkacağız. Ve son zamanlarda, bu arada farka bakın. Çok üzücü. Normal cildimin bu şekilde olmasını isterdim. Neyse, son zamanlarda yani aktivitelerimiz sadece eşya bakmak, fiyatlara bakmak, ne nerede ne kadar falan olduğu için muhtemelen bugün de öyle geçeceği için dedim sizi de götüreyim yanımda. Yani gerçi herhangi bir plan yapmadık daha. Şuraya gideriz, şunu yaparız falan diye. İşleri pek şey değilmiş bugün, yoğun değilmiş. Ben geleceğim dedi. Ben de dedim okey. Gel tabii ki. Bana pudra önerin. Lütfen. Şimdi neden diyeceksiniz? Çünkü pudralar e, böyle şey oluyor ya. Böyle sürdükten sonra bir kötüleştiriyor yüzü. Ben o onu yaşamak istemiyorum. Ve pudra deneyecek deli gibi farklı farklı pudralar deneyebileceğim bir bütçem yok şu anda. Ona bütçe ayıramam. Çünkü e, iyi bir şey almak istiyorum ve hani almışken de güzel olsun istiyorum. Bakıyorum pudralara en az beş yüz altı yüz benim acaba dediklerim. üç dört tane alsam iki bin, iki bin beş yüz liralık olacağım. Şu an tek odağım evle alakalı bir şeyler <laughs> almak olduğu için ona iki buçuk vermek yerine gider ne bileyim çatal bıçak takımı falan alır modundayım. Dolayısıyla önerilerinizi bekliyorum. Bu, ben bu pudrayı kullandım. Çok güzeldi Ceren'cim. Bence kesin almalısın diye yorumların yağması dileğiyle. Aradaki fark hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Kızarık yüzüm ve bu bebeksi suratım. Üzülüyorum ya gerçekten. Bununla uğraşmak zorunda olmak biraz yorucu. Biraz ama çok değil. Şükürler olsun çok daha kötü bir durumda da olabilirdi. Neyse ki gerçekten iyi ve kontrol edebildiğim bir halde şu anda. Biraz yüzüm ee, şişko olduğu için etine butuna dolgun. Bu iyi oluyor. Bana da iyi hissettiriyor. Daha iyi görünüyorum. Kamera karşısında makyaj yapmak ne kadar şeymiş ya. Böyle hem kendimi görüyorum ya böyle tatlı tatlı. Hem de <laughs> yapıyorum yani. Beni bıraksanız ben böyle sabaha kadar kendime bakarım. Şimdi sıra geldi. Nars'ın Illuminator diye geçiyor. Ama ben bunu allık olarak kullanıyorum. Çünkü neden olmasın? Bu arada o kadar az alıyorum ki bakın. Ne kadar az alıyorum. Gördünüz mü? Nasıl yayılacak? İzleyin. Bir de ben bunu gülerek sürüyorum ki hani elmacık şey belli olsun.
Yani belki kimilerine az gelebilir ama bu benim için yeterli. Hatta bir tık fazla bir görüntü. Ben böyle çok e, ürünlü suratları pek sevmiyorum. Hani sağlıklı görünsün ve bence ben şu an sağlıklı görünüyorum yani. Hani hastasın demezsin ya da ne bileyim yorgun görünmüyorum diye düşünüyorum. Bir de çok uzun zamandır gözaltı kapatıcısı kullanmıyorum. Nedense o gözün altındaki aşırı aydınlık görüntü pek fazla hoşuma gitmiyor. Dolayısıyla da kullanmıyorum. Makyajım şimdilik bu kadar. Kıyafet seçeceğiz. Hiç aklımda bir şey belirlemedim. Bakalım. Önce bir şuraları toplayayım. Odamı da biraz toplayayım çünkü bir tık dağınık, bir tık. Ondan sonra kıyafet seçelim falan filan. Bir de bakalım Baran Bey neredeymiş. Onunla bir iletişime geçelim. Sonra hemen geri dönüyorum. Çok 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 hızlı bir fit check. Eşofman giydim. Altım ayrı, üstüm ayrı batik. Bir ara batiğe biliyorsunuz ki bağımlıydık. Yani. Ama olsun, ben bunu çok seviyorum. Biraz göbeğim çıkmış olabilir arkadaşlar. Yandan da şöyle göstereyim minnacık. Ama olsun, hiç problem değil. Diyetteyiz, veriyoruz. Çıkalım. Vloguma merhaba da aslan.
Merhaba.
Kahve içmeye geldik biz. Turuncu bir manita. Şey, Türk kahvesi bardağı mı?
Hı hı.
Bence de çok güzel. Ben de bunu beğeniyorum.
Değil mi? Çok şık duruyor.
Ama keşke üstünde koskocaman Starbucks amblemi olmasa. Düz olsun diyorsun.
Ama bence şık duruyor. Hı hı. Yani en azından çay bardağından iyidir.
E tabii canım.
Yazıdan daha iyi.
Ben çok acıktığım için Hellas şu gördüğünüz şeye yirmi dört lira verdik ve bana söylemedi.
yirmi beş lira.
Söylemedi fiyatını, yoksa almazdım yani. Neyse.
Söylesene. Arkadaki amca selam ver.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu nasıl kokuyor biliyor musun? Şey gibi kokuyor. Böyle çilekli dondurma olur ya. Aynı öyle kokuyor. Kokla bir.
Evet.
Hadi gidelim. Tadım yapayım mı? <laughs> Aşkım bu ne? Bu gerçekten ne tam olarak?
Püre.
Normal güzel yani. Blueberry tercih ederdim ama yoktu. Hı, Nike'a...
Bir Nike'a falan gidelim.
Aynen Nike'a gidelim.
on bin liralık bir alışveriş yapıp çıkalım. Çeyiz alışverişi.
Hayatta öyle bir şey olamaz. Ee, ama
Sosisli yemek ister misin? Ben denedim. <laughs>
<laughs> bakınız. Şöyle bir kolej ceketi bulduk. Ve üç bin sekiz yüz lira. Hani bu fiyatı bunu vereceğimize mont almak daha mantıklı bence. Nike'da falan da o kadar yani.
Yansın
Polo, be Polo benim için o kadar da şey bir marka değil bence.
Kola bizi kaybetti. Tabii canım, abartılıyor.
Ben köpüğümü yemeye devam edeyim.
Tabii yüzde elli indirim var.
Sürekli geldiğimiz mekan olan Nike'a geldik. Yapmak istediğim karın kası. Şöyle bir şey var bakın, papatyalı ve erkek reyonundan. dokuz yüzden yedi yüze inmiş. Değişik. Değişik vibe'lar. Yani böyle indirim yapmış gibi gösteriyorlar mesela bak. Polar, yeşil gayet güzel görünüyor. bin beş yüzden bin dört yüze yüz lira. yüz lirayla bayağı bir kar ettik.
Keşke siyah olsaymış ya.
Beğendin mi?
Denemek isterim.
Dene. Ne kadar?
Ama keşke siyah olsaymış. bin,
bin mi?
bin dokuz yüz, iki bin iki yüzden bin dokuz yüze düşmüş.
Hmm, yani. iki bin yedi yüzden iki bine. Ay bilmiyorum ya. Ben bu fiyatları gördükçe hala benim tansiyonum düşüyor. Bakın özel fiyat yazmışlar. Rengi falan çok güzel aslında ama bana fiyatı yine de biraz fazla geldi.
yüz T L indirim var bu arada.
Klasik bir Nike eşofmanı ve gerçekten bu indirim gözlerimizi doldurdu. Klasik bir sporcu sütyeni. Hmm. Ya bu ne ya? Hiç adam gibi indirim yok yani. Çok saçma. Ha, şunu göstereyim Allah aşkına. Geçen gördüğümde şok geçirmiştim. Şunlara bakın. Bugünün en karlısı sen oldun. Hemen gözüme şu buralar çarptı. Bakın. Fiyatları çok iyi. Ve şey yani böyle parlak simli.
Şu da güzelmiş bakın. Krem rengi ve üstünde beyaz amblem var. Ve fiyatı üç yüz lira. Benim çantam da hala satışta bu arada ama e, tabii ki de fiyatı artmış. O günkü indirim yok yani. üç yüz altmış lira olarak devam ediyor. Diğerleri de iki yüz doksan beş falan hep. Aynen. üç yüz elli dokuz hatta bakın. Ama güzel şeyler var. Bir takım bir şeyler alındı. Bir küçük.
Bir küçük ama.
<laughs> Ama full yaptım. Full sana aldık yani. Mont falan aldım.
Hayır, en büyük parça senin.
Ne? iki yüz yirmi lira.
Ee,
Kazıklanıyorduk ve kazıklanmadık. Hemen bana fişi inceledi. Bize biraz fazla geldi tutar. Sonra e, benim aldığım sporcu sütyeni iki yüz değil de dört yüz küsur, hatta beş yüze yakın bir fiyatı olduğunu öğrendik. Ama etikette aslında indirimdeymiş. Neyse ondan sonra gittik onu düşürttürdük. Sonra bir şeyler daha aldı. üç, üç bin yüzden iki bin sekiz yüze düştü yani fazla düşmüş. Bu sefer biz onu <laughs> kazıkladık.
evet. Bunu
Biz yine soluğu Starbucks'ta aldık. Ama sebebi ne? Çünkü ikimiz de diyet yaptığımız için olabildiğince dışarıda yemek yememeye çalışıyoruz. Ve resmen kendimizi kahveye veriyoruz sürekli. Aslında bu da bir noktada çok iyi bir şey değil ama seçeneğimiz yok yani. Maalesef ki. Dolar şu an on sekiz Euro yirmi galiba.
Hangi dükkan daha çok kar ediyor? Hepsi çok şükür. Allah, yani en çok hangi banka?
Sonunda eve geldim. Ve yemek yiyorum.
Barbunya ve basmati pilavı ve güzel bir salata. Bir yandan da e, Avrupa Yakası'nı izliyorum. Vazgeçilmez yemeklerimizin vazgeçilmezi.
Yazıklar olsun lan, o kadar para nereye gidiyor ya?
Şimdi biraz konuşma vakti.
Sabah sabah tav ettiniz beni be.
Şunun sesini kısalım. Yemeğimiz bitti. Şuraya telefonumu koyacağım ama hoparlörün önüne yani. Umarım çok ses gelmez. Neden oraya koydum? Çünkü e, yemeğimi yedim bitti ama salatam kaldı. Salatamı minik minik yerken birazcık da sohbet edebiliriz diye düşündüm. Şimdi e, Nike'dayken e, küçük bir video çektim. Onu hem Reels'a hem de YouTube Shorts'a atmayı düşünüyorum. Çünkü emek demek, yemek demek. Buradaki yemeğin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Neyse. Eve geldim. Ee, annem beni bazı konularda aydınlattı. Şimdi hepimizin bence buzdolabında görmüş olduğunuz gibi magnetler, fotoğraflar falan filan vardır diye düşünüyorum. Bir video izliyormuş annem, izlemiş yani. Kişilerin ismini verdi falan, videonun adını da söyledi ama şu an tamamen unuttum. Onu da yazarım buraya. Şöyle bir şey öğrenmiş ve buzdolabının üstüne astığımız magnetler, astığımız fotoğraflar soğuk bir şey olduğu için buzdolabı bizi o şeylerden soğutuyormuş. Mesela ne bileyim aile resimleri soğutabilir. Ondan sonra ben burada bir sürü ülkenin e, magnetleri var. Bunların hepsine, hepsiyle olan aramızdaki şeyi soğutabilir. Dolayısıyla bütün fotoğraflarımızı <laughs> çıkarmış ve kombinin üstüne asmış. Şu an hepsini görüyorum. Bu magnetleri de ben çıkarmayı düşünüyorum. Zaten e, yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir şey duymuştum. Buzdolabının kendisine de zararı var. Bence orada asılı durmasının hiçbir manası yok. Boşaltacağız bence burayı biz bir an önce. Çünkü benim e, gittiğim ve tekrar gitmek istediğim bir sürü ülke var. Ve gerçekten düşününce hayatımın belli bir döneminde çok fazla yer gördüm. Çok fazla yer gezdim. Çok fazla şey bu konuda sahip oldum. Çok fazla şeye. Ama gerçekten şunlar şurada olduğundan beri, tabii bunun öncesi de var, hiçbir şey yapamadım yani. Hani birçok hedefim vardı ve hiçbirine ulaşamadım. Tabii bunların da bir sebebi vardır. Ama ne bileyim gezmek için de olsa hiçbir yere gitmedik. Gitmek istemedik. Ee, buna olanağımız olmadı. Mesela benim geçen sene Kanada'ya gitme gibi bir durumum vardı. Vize alamadım asla ki geçmişimde e, bence gayet iyi bir ülke listem var. Amerika'dan on yıllık vize almıştım. Kullandım falan. Ama ona rağmen Kanada bana vize vermedi asla ve e, genç nüfusa da çok açık olmasına rağmen. İsterseniz bu konuları da ayrıyetten başka bir videoda konuşuruz.
Hala Kanada'ya çok gitmek istiyorum ama tabii şu an hayatla alakalı çok bambaşka planlarım var. Ama tabii ki neden olmasın. Bunları söylemek istedim. Buna benzer bir sürü konu var. Annemin, annemle az önce yemek yemeden önce konuştuk. Seviyorum böyle şeyleri konuşmayı ve bu konularda düşünmeyi ve fikir üretmeyi de çok seviyorum. Ve inanıyorum da. <laughs> İnandığım için kendime çekiyor muyumdur bilmiyorum ama bence hepimiz bir enerjiden oluşuyoruz ve çevremizdeki her şey de bir enerji. Ve neye nasıl enerji verdiğimiz ya da neyden nasıl enerji aldığımız çok önemli. Ve hiç mantıksız değil yani buzdolabının soğuk olması ve buzdolabının üstüne astığımız şeyleri, şeylerin enerjisel olarak bizi ondan soğutması. Bilmiyorum, bana mantıksız gelmiyor, bana mantıklı geliyor. Dolayısıyla eğer aranızda böyle şeylere inananlar da varsa sizi de bu konuda gerçekten uyarmak isterim. Belki de biliyorsunuzdur ya da bu konularla alakalı farklı fikirleriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Ayrıca buraya kadar izleyip hala videomu beğenmediyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın. Bekliyorum yani sizden geri dönüşler ve en ufak bir yorumunuz bile gerçekten beni o kadar mutlu ediyor ki böyle hani ya bak bana yorum atmış, böyle yazmış, çok tatlı değil mi falan deyip böyle sürekli birilerine gösteriyorum. Özellikle çevremdeki insanlara. Bunların en başında Baran geliyor. <laughs> Bu aralar kendimi biraz kötü hissediyorum ya. Acaba siz anlıyor musunuz? Direkt yansıyor mu size? Mesela video konusunda da çok tükenmiş hissediyorum. Edit konusunda çok tükenmiş hissediyorum. Çünkü bu konuda sürekli söylendiğimin de farkındayım ama bu son olsun. Bilgisayarım yavaş yavaş vefata doğru gidiyor gibime geliyor. Umarım öyle bir şey yoktur. Çünkü hiç sırası değil şu anda. Gerçekten hiç sırası değil. Ve elimden o da giderse nasıl video üretirim, ne yaparım hiçbir fikrim yok. Telefonda yapmak zorunda kalırım ve çok zor olur benim için. Umarım yakın zamanda beni yarı yolda bırakmaz. Yani en azından bana bir, bir sene vermesi lazım yani. Çünkü şu an gerçekten masraf etmemiz gereken çok çok farklı şeyler var. Ve alırsam tekrar MacBook alırım. Belki Pro almam, Air alırım ama yine onlar da en kötü otuz bin lira falan. Biliyorsunuzdur zaten. Çok fazla şey var. Kafamda gerçekten çok fazla şey var ve bunları yapmak istiyorum. Böyle hoşuma gidiyor. Sevdiğim şeyin gerçekten bu olduğunu fark ettim. Yani bu benim için bir işe dönüşmese bile günün sonunda bunu hobi olarak gerçekten hayatımdan çıkmayacağına adım gibi eminim. Hoşuma gidiyor. Mesela tamam YouTube'a video üretiyorum ve mesela geçen sene tam olarak bu zamanlar değil ama bundan birkaç ay sonrası için sanırım Şubat'ta gitmiştik. Tam hatırlamıyorum. Ee, Antep Antep'e gitmiştim. Mesela geçenlerde Antep vlogumu açıp izledim. Ya o kadar hoşuma gitti ki bir şeyleri izlemek böyle tekrardan, yani kendimin geçen seneki halini, versiyonunu görmek. Aslında çok bir şey değişmemiş gibi geliyor ama çok fazla şey değişti. Gerçekten çok fazla şey değişti. Güzel yani, hoşuma gidiyor. Duygulanıyorum. Zaten ben böyle ağlamaya yer arayan bir insanım. Hoşuma gidiyor. Eminim bu videolarım da, şu, şu an bile gözüm doldu saçma sapan bir şekilde. Eminim ki bu videolarımı da ileride izlerken Böyle gülerek, gülerek ağlayarak, <laughs> ağlarken gülerek izleyeceğim muhtemelen. Güzel yani. Hani ya zaten yazan bir insanım bu arada. Defterim de var. Hani video çekmediğim dönemlerin yazıları duruyor. Mesela arada bir açıp onları okuyorum. Aha diyorum bak böyle bir şey olmuş falan. Geçmişimi hatırlamak hoşuma gidiyor sanırım. Dolayısıyla yazmayı ve video çekmeyi ve editlemeyi hiçbir zaman bırakmayacağım muhtemelen. Çünkü dönüp izleyebilmek çok büyük bir lüks ya. Hani gerçekten çok büyük bir lüks. Ben izleyeceğim. Çocuklarım izleyecek. Onların çocukları izleyecek. Ulaşılabilir olması çok güzel. Bilmiyorum. Şu an kafamdan milyon tane şey geçiyor ve güzel şeyler geçiyor. Bence yapabilme imkanınız varsa yapın. Yani bunu sadece bir gelir kaynağı olarak düşünerek değil bu arada, gerçekten vaktiniz ve imkanınız varsa eğer, e, çünkü edit yapmak gerçekten vakit alan bir şey. Yapın ve kendinize güzel anılar bırakın ya. Gerçekten mutlu olacaksınız. Ben pişman olacağınızı düşünmüyorum. Edit yapmaya vaktiniz yoksa bile bilmiyorum. Bir şekilde bir şeyleri saklayın. Bu illaki videolu olmak zorunda değil. Videolu versiyonu çok çok daha iyi oluyor bu arada. Görmek güzel oluyor. Ee, o hissiyatı tam olarak anlayabiliyorsunuz çünkü hani mimikler olsun, konuşma ses tonu, gülmeler, artık her neyse çok daha güzel. Beni takip eden küçük bir kitle var şu anda. Teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Çünkü üç yüz kırk beş kişi var sanırım şu anda. Ve üç yüz kırk beş adet akrabam ya da tanıdığım yok. Tanımadığım insanlar da var. Gerçekten güzel bir duygu. Teşekkür ediyorum size. Umarım hiçbir zaman beni takip etmekten sıkılmazsınız. Ve birlikte güzel şeyler yaşarız. Bu kadar duygusallık ve drama yeter. Hatta benim bünyeme fazla bile. Şimdi size Nike'dan aldığım şeyi göstereceğim. Gerçi zaten gördünüz ama detaylı inceleyelim, incelemeyelim mi? Odamı o kadar dağınık bırakıp gitmişim ki nerede göstereceğim, nasıl göstereceğim. Bakalım. Şimdi ben bunu aldım ve şu an özellikle flashlı çekiyorum. Çünkü üstündeki simleri görmenizi istiyorum. Çok güzel parlıyor aslında ama şu an direkt full flash vurduğu için e, anlaşılması biraz güç gibi. Ama güzel parlıyor. Ben beğendim. Güzel bence. Bu arada süngeri falan yok. Ama e, kalın bir kumaşı var. Problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Denedikten sonra memnun kalırsam ekstra ekstra söylerim size. Ama e, yani kaliteli görünüyor ya. Hani bir problem yaşamam diye düşünüyorum. Dikişleri falan çok sağlam duruyor. Böyle. Uzatmayayım. Bir spor sütyen hakkında ne kadar fazla konuşulabilir ki, değil mi? Gerek yok. Güzel.
Onun dışında birileri bir sürü bir sürü şey aldı. Bu arada size son zamanlarda aldığım iki tane kitabı göstermek istiyorum. Birincisi şeye göstereceğim önce. Fahrenheit dört yüz elli bir. Gece Yarısı Kütüphanesi. Bunlar okumak için sırada şu anda. Öncelikle Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okuyacağım. Çünkü gerçekten merak ediyorum ve şu arkasını okuduğumda ilgimi çekti ki zaten bence biliyorsunuzdur. Şu an popüler bayağı bir. Popüler şeylere yönelmeyi pek fazla sevmiyorum ama bunu gerçekten merak ettim. O zaman ben size şimdiden görüşmek üzere demek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Muhtemelen Dyson'la saçımı nasıl yapıyorum tarzı bir video olacak. Hiç denemedim. Haftalar oldu, hiç kullanmadım. İlk defa deneyeceğim tüm saçımda. Ee, onun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Deneriz birlikte diye düşündüm. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.